Yendim ben bunu. Sen yendin mi?
Neyi?
Solumda kanka adam.
Bir tane attı kanka. Birini kırayım dedim. Diğeri şey oldu.
Oğlum adam flash'ta yalnız. Fark ettiyseniz.
Ya kanka o bu ele alsın tamam mı?
Sağa yakın. Sağa yakın bana güven Batu. C çek C geri zekalı.
Serdar az beklesen flash geliyordu.
Vallahi amına koyayım kanka. Üçüncü dünya haritasını çizdi amına koyayım.
Kanka bir şey diyeceğim. Sana takip ettim mi?
Kanka ben takip ettim zaten.
Bak ne yazıyor infoda, bir dakika hemen bir yayın açmam.
Tamam.
Gel çabuk yayına gel. Bak ne yazıyor tablo?
Bir dakika dur geliyorum.
Bak kör edilen takım arkadaşı kaç yazıyor?
Kanka arkamı dönerek yürüdüm, farkında mısın? Amına kodumun ibnesi.
4 kişi kör olmuş amına koyayım.
Amına koyayım hani drop çıkmaz.
Ha, Pardon arada bir şivem koyuyor.
deyince.
Long gel long gel. Long gel kötürüm herif long gel.
Yoksa güvenlikle alakalı bir problem.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Bıçaklayacağım, salsana onu, bıçaklayacağım. Sal.
Saldım kanka.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ananı lan! Oğlum bıçak Kanka 75.
ya kafanı sikeyim.
Oğlum lan. Lan çıkalım lan.
Hayır.
Alt hızlayan amına koyayım.
Run.
Arkadan bir şey 390'la geliyor.
Geliyor, çok kötü geliyor.
Hayır hayır.
Sen niye öyle dedin ki? O zaman Arda izle bunu.
Spike planted.
İzleme.
Yalnız oğlum nasıl ya?
Oğlum benim o attığım o kadar şaka.
Reyna çok iyi oynuyor. Abla reval istersen birimizi.
Alayım.
My turn.
Çok tatlı.
Hatta tamamını dinledim mi o?
One enemy remaining. Spike down A.
Görmedin değil mi? Dur atarım sana.
Hayır görmedim. Bitch. Bam. Bak bak bir şey yapacağım. Herkes bir dursun, bir şey yapacağım. Gelin buraya. Bana bakın. Bana bakın. Arda gel. Arda sen de burada dur. Gitmeyin zaten Raze bomba tek. İzleyin tek tek şimdi bir şey yapacağım. Bam. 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 Bam.
Ne bu dörtlü combo mu?
Her şey yoluna girecek.
Gerçek bir profesyonel.
Hayır.
İşine hakim.
Hı? Bu nereden çıktı?
Ah!
Ne yaptın lan?
Adamlar beni bıraktı sana.
Burası güvenli yer değil miydi ya?
Ne bu? VX yüksek mi?
Ne yapıyor lan bu?
Hmm.
Oğlum sen kimsin lan? Onu.
Of of.
Ya ben ölsem iyi olacak.
Bak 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 tekmeye bak tekmeye.
Kareli bir getir bak.
Hop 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 hop.
Taş taşa vur bakayım beni. Aa aa.
Ne oluyor oğlum? Gekko Spike'la adala.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Ah ananı. Oğlum o ne alaka?
Oğlum çok kötü lan.
Emir onun bitiriş animasyonu çok güzel.
Neyse bakalım.
Ölme bitiriş animasyonu.
Ölmedi. Bir saniye.
Sen kime vuracağını söyle.
90 abi. O ne lan?
Lan!
İşte bu oyunu bu yüzden kazanamıyoruz.
Ama daha güzel çıkıyor. Efekan?
Allah Allah.
Efekan?
<laughs> Oğlum arabanın altı kaldı. Yarın abi adam mitte bekliyor tipsiz ya.
Defender spawn.
Vurursun onu.
Bizim jet arkalıyor, beklesenize.
Hayır.
Ananı.
Adamlar geçtin adam.
Ne oluyor?
Dracarys.
Oğlum adam mangal yakıyor midlane'de. Bu adam Türk ya.
<laughs> Harbi mangal yakıyormuşum. <laughs> Bakmıyordum bana.
Lan adam.
<laughs>